Orada yani.
Cenk bu vuruşları da çok iyi yapar. Hani direkt çünkü böyle bir Ghezzal gibi bir oyuncuyla oynamak büyük şans ya. Göster yeter ki oraya atsın.
Şimdi Larin'i artık kapanmaya başladı rakipler. Yani başta bir bıraktılar sol açık ne yapar ne eder falan filan.
Çözdü.
Şimdi herkes yakın oynamaya başladı.
Çözdü diyorsun.
Mesela bugün Johansson çok yakın oynadı. Larin o rahatlığı, özgürlüğü bulamayınca çok performans sergileyemedi.
Evet. Alanı bulamadı.
Şimdi orada tabii ki Cenk orada bir sıra alabilir, öncelik alabilir.
Hamza Hoca bu akşamki maçın ardından diyor ki aldığımız bir puan bizi önümüzdeki haftaya biraz daha iyi taşıyacak. Alabildiğimiz kadar puan almak istiyoruz. Futbol oynamayı ikinci plana attık. Oyun değil sonuç için oynamalıyız. Şartlar bizi buna itiyor.
Zaten oynanılan oyunu da Mehmet'le birlikte seyrettik. Dedik ki herhalde iki takım da bir puan için yani yeterli görüyorlar. Böyle hiç zorlamadılar. Alan kendi sahasında pas yaptı. Orgill golcüsüydü günün. Bir öbür kaleye attı. Döndü bir de <laughs> kendi kalesine attı. Eşitledi durumu. Onun dışında bir yaramaz bir adam yoktu sahada yani. Herkes mülayim. Maç böyle beraber bitsin. O şekilde bitti maç. Seyrettik. Seyretmeyi başardık 90 dakikayı.
O derece yani.
Evet.
Evet. Tabii hocanın söylediği...
Yani bu bizim yani Hamza Hoca'nın şeyiyle alakalı olarak paralel olarak konuşuyoruz. Evet. Hocamız da inanılmaz cesurca çok doğru bir demeç vermiş. Tebrik ediyoruz Hamza Hoca'yı.
Bu arada 503 maçla Süper Lig'de en çok oynayan oyuncu rekorunu egale eden Umut Bulut'a da saygılar, sevgiler. 503 maçla Oğuz Çetin'in rekorunu egale etti ve ilk çıktığı maçta da 504'te Süper Lig'de en çok maça çıkan oyuncu olacak.
Kesinlikle. Ve kırılması çok zor bir rekor.
Mümkün değile yakın. 83'lüdür. Şu anda yani 38'in içinde, 38'i bitirmek üzere belki.
Maşallah var.
Yani müthiş.
Hala daha da
Evet, inanılmaz bir rakam.
Ben şeyi hatırlıyorum.
çok beğendiremez kimseye kendini.
Galatasaray'dan giderken ancak ikinci lige gidersiniz falan denmişti Umut'a Galatasaray'dan giderken.
Bir de arada Fransa var değil mi Umut?
Tabii Toulouse'a gitti.
Toulouse'a gitti. Sonra bonservisten önce Galatasaray'a şeyli kiralık, sonra bonservisle geldi.
Biraz saygı duymak lazım yani.
3.9 falan mı? Çok büyük.
Biraz önce yaptığı iş Türkiye'nin şu an en fazla maç oynayan oyuncusu ve de her gittiği takımda katkı yapan bir oyuncudan bahsediyorsun. Bu kadar faydalı oynayan
Evet.
Ve Mehmet, Allah kimsenin başına vermesin.
38 yaşındaki bir oyuncu.
Oynadığı bir maçtan sonra babasını terör saldırısında kaybediyor.
Evet, evet, evet.
Hani ondan sonra bile hayattan ve futboldan ve mesleğinden bıkmıyor ve ondan sonra da hayatına devam ediyor.
Doğru. Çok doğru. Tam bir profesyonel.
Yani çok bambaşka bir insan
Korkmadan devam etti.
Evet.
Umut Bulut yani.
Peki haftanın karşılaşmalarını konuşmaya ve takımları değerlendirmeye de devam edelim. Fatih Karagümrük deplasmanında Fenerbahçe, Gürcan abinin söylediği gibi Mesut Özil 11'de başladı ve 2-1 kazandı. Feyyaz Hocam, oyun çok fazla eleştiriliyor. Sonuç eleştirilmiyor. Fenerbahçe sonuçları alıyor. Ama oynanan oyun çok konuşuluyor. Bir şekilde daha iyisini oynayacak mı Fenerbahçe? Eldeki kadroya bakıyoruz. Muazzam oyuncular var. Mesut başta olmak üzere. Yani eldeki malzemeden istediğiniz her yemeği yapabilirsiniz. Ama Fenerbahçe taraftarı sanki bu yıllardır bekledikleri, artık bu yıl demeyeceğim, yıllardır bekledikleri iyi oyunu göremiyor.
Görecekler.
Mesut forma girdikten sonra mutlaka Fenerbahçe'nin pas hızı diyelim, takım içinde pas hızı, pas alışverişi müthiş bir şekilde gelişecek. Bana göre de ilk 11 oynadığı bir maç için güzel bir performans sergiledi. Yani topu ayağında olan her arkadaşına bir şekilde alternatif olmaya çalıştı. Ama tabii ki maç kondisyonu eksikliği, fiziki kondisyon eksikliği, takımınla yeni arkadaşlarla bir arada oynama eksikliği dolayısıyla biraz daha düşük performansı ama Mesut, ben her zaman söylüyorum, Fenerbahçe'nin topa sahip olmasındaki etkisini mutlaka pozitif yönde sahaya yansıtacak ilerleyen haftalarda.
Çok mu çekiliyor Fenerbahçe skoru bulduktan sonra? Çünkü Karagümrük 2'yi de bulabilirdi.
Skoru koruma, evet, skoru koruma içgüdüsü doğaldır. Şampiyonluğa giden takımlarda ki biliyorsunuz kötüyken de kazanma diye bir şey vardır. Ne olursa olsun, şimdi Hamza hocamızın dediği gibi her puan değerli diyor ya, şampiyonluğa giderken de her galibiyet çok değerlidir. Galibiyeti korumak da çok önemlidir. Dolayısıyla böyle bir refleks oluşabilir. Hocanın direktifi dışında da olabilir. Şimdi futbolcun da kendini geriye çekebilir Mustafa. Her zaman teknik adamın elinde değildir takım. Bazen sorumluluk alırlar, inisiyatif alırlar. İyi yönde ya da kötü yönde. Skoru koruma adına öyle bir şey yapmış olabilirler. Karagümrük de ciddiye alınacak bir takım. Yani çok rahat, kolay yenilebilecek bir takım değil. Agresif iyi oyuncuları var. Biglia gibi orta sahayı toparlayan, daha doğrusu takımını toparlayan, bambaşka bir takım haline getiren bir oyuncuları da var. Dolayısıyla o reflekslerini doğal buluyorum Fenerbahçe'nin.
Bertolacci yine Borini değil mi? Çok çok iyi oynayan oyuncular.
Yani çok enteresan oyuncular.
Bir Kemal Ademi takımda tuhaf duruyor.
Hiç katılmıyorum. Gaziantep maçını tam ki mesai saatini belki izleyemedin. Gaziantep Karagümrük maçını seyretsen şöyle söylemezsin. Çok dolaşan bir oyuncu. Yani bu maçta performansı iyi olmayabilir. O kadar kötü değil Kemal Adem. Biraz alıcı gözle seyredersen Kemal Adem'iyle aynı kanaatte değilim ama ben Feyyaz Hoca'nın dediklerine şeyi ilave edeyim. Yani Şenol Hoca'ya burada bir Fenerbahçe tarafını konuşmak mümkün de yani 58. dakika Adem'i çıkıyor, Sobiech giriyor, Jimmy çıkıyor, Castro giriyor. Kabul edilebilir. Bir baskıda yakalamışsın. Ama abi 78'de takım tam ritmi bulmuşken Ndao ve Bertolacci'yi çıkartıp Lens ve Emre'yi oyuna almayı, Şenol Hoca'yı yani bu niye?
O ağırlaştırdı zaten. Orada kaybetti oyunu.
Yani ndao hem açık alanda hem dar alanda işler yapabilen bir oyuncu.
Orada kaybetti oyunu.
Bu arada Erol Hoca da çıkmış orada Samuel'in yerine Samatta'yı almış. Yani Fenerbahçe'nin Mesut organizasyonunda ileri gidebileceği bir kanat oyuncusunu Erol Hoca da çıkartmış 72'de. Yerine Samatta gibi daha merkezin oyuncusu. Kanat ama daha merkezin bir oyuncusunu almış. Ama sen gidiyorsun 78'de ndao ile Bertolacci gibi iki tane önemli gücünü çıkartıyorsun. Kaldı ki Ndao'nun surat ifadesi zaten beni niye çıkartıyorsun dedi.
Tabii tabii. Doğru.
Ve Lens ve Emre gibi şey ne sürpriz çikolata mı derler ona?
İkisi de Girdikten sonra zaten hiç katkı vermedi.
Sürpriz çikolata abi yani.
Fenerbahçe daha rahatladı hatta onlar ikisi girdikten sonra.
Yani orada Şenol Hoca bunu niye yaptı? Tabii biz maçtan sonra gidip basın toplantısında soru soramadığımız için, yeni kurallar gereği yani yüz yüze soramadığımız için. Çünkü 78'e çıktıktan önce bizden soruları alıyorlar gitsek bile maça.
Mesut'u biraz daha önce alabilirdi.
Dolayısıyla yani Şenol Hoca'nın bunu keşke bize açıklasa, keşke bize anlatsa. Bu değişikliği yapma sebebi Fenerbahçe için nasıl bir sonuç getirdi? Bence çok olumlu oldu.
Thiam, Osayi Samuel, Valencia, Mesut dörtlüsünü nasıl buldunuz?
Mesut gerçek bir organizasyoncu. Mesut'un bir tane hareketini söyleyeyim mi size? Gol öncesi, Valencia gol öncesi Ozan'a verdiği pasın şıklığı ve sadeliği.
Evet.
Şık sade abi. Bunu oynayacaksın. Çünkü haklı olarak bu kadar büyük bir dünya yıldızından Fenerbahçe taraftarı çok Fenerbahçe taraftarı olmayan da şunu bekliyor. Abi al git parçala at gel. Abi hayır ya. Bu adam en büyük alameti farikalarından bir tanesi topu çok doğru yerde sade basit bir şekilde önündekini pozisyona sokarcasına topu vermek abi.
Sana paralel bir şey söyleyeyim mi Mehmet'im? Çok yani doğru olduğuna inandığım. Futbolda basit mükemmeldir. Mesut basit oynadığı için ne kadar mükemmel olduğunu fark edemeyebilirler.
Türkiye.
Türkiye bunu ekleyelim.
Beklenti daha farklı bizde.
Çünkü inanılmaz basitleştiren oynadığı oyunu ve sadeleştiren, göze batmayan bir futbolu var. Kimse yanlış anlamasın, bir takım için çok değerli bir oyuncu.
Doğru.
Yani onun oyunuyla ilgili farkında olmadan neler yaptığını
%100 aynı.
Evet.
hissedemeyebilirsiniz. Çok değerli bir şey söyledim Mehmet. O yüzden sana katkı vermek istedim.
Ozan'a attığı top çok basit değil mi? Ben bile atarım diyorsun. Yok ya.
Değil.
Ozan'a öyle bir yere atıyor ki Ozan o koşuyu sürdür sen de bırak. Bunların hepsi bir saniyede oluyor.
Fenerbahçe'yi şöyle görebiliriz bence. Şimdi buraya İrfan Can katılacak. Şimdi biz böyle tabii eleştiriyoruz, söylüyoruz ama işte Gustavo oynasın, Pelkas gelsin, İrfan Can gelsin, Mesut Özil. O takıma bir oturttuğun zaman Fenerbahçe takımı zaten onlar gelene kadar bence böyle oynar. Büyük takım kötü oynadığı maçı da kazanıyor. Evet, Fenerbahçe takımı liderle aynı puanda. Ama bu oyuncular geldikten sonra bence Fenerbahçe takımından skorun yanında oyun da çıkacak. Bu İrfan Can'ın gelmesi, Mesut'un biraz daha formu bulması, ritmini tutması, çünkü bir maç oynamamış bir oyuncudan bahsediyorsun. Pelkas, ben sezon baştan beri bu kadar iyi bir oyuncu çıkacağını ben beklemiyordum işin aslı. Bu kadar takıma katkı vereceğini ben beklemiyordum <laughs> Pelkas'la alakalı.
<laughs> 10 numara, senin 10 numara Sosa'ydı çünkü.
Tabii aynen beraber burada yayındaydık söylüyordum. Sosa'dan da bu kadar kötü performans beklemiyordum. Son haftalarda kötü değil ama bir de hala daha Fenerbahçe takımının bence omurgası oturmadı. Tam bir şunu sayamıyoruz. Her hafta sürekli değişen bir ilk 11 var. Tamam, sıkışık maç takvimi var. Ama buraya İrfan Can'la bence işte Gustavo arka tarafı, Ozan bunlar oynadığı zaman Fenerbahçe takımından bence bundan sonra oyun da çıkacak. Ama İrfan'ı nasıl kullanacağı da burada çok önemli hocanın.
Son bir cümle söyleyeyim. Herkes Gürcan abinin ne diyeceğini bekliyor, ben de. Bir yorumcu arkadaşım söyledi. Kulakları çınlasın. Harika bir tespit. Borini'nin attığı golde bir hoca siz Mehmet size hayır hata değil.
Nazım'ın hatası mı?
Bir forvet oyuncusu ceza sahası içinde topa 3 kere dokunup dördüncüsüne vuruşla golü atıyorsa Ve o defanstan Galatasaray maçında Serdar'ın şöyle dönmesini biz görüyorsak en az Mesut kadar bakmamız gereken bir de o taraf vardır diye Gürcan abiye bırakalım.
O evet.
Çünkü ben de onun ne diyeceğini çok merak ediyorum.
Yani zaten Fenerbahçe takımının önde basmaktan vazgeçip kendi sahasında daha kalabalık kalmayı tercih etmesinin nedeni o.